Mavi takımdan Murat, kırmızı takımdan Ekin. Bu senin aletin. Bu da senin. Biraz sonra lazım olacak.
Murat, durumu eşitlemek için kırayım mı kardeşim?
Testi kebabı yapacaksınız.
Çaktırmadan.
Çaktırma. Baba.
Dikkat dağıtıyor bak.
Evet, size bunun için vermiş olduğumuz süre tam 35 dakika. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar.
Ekin önce fırınını aç. Fırını aç önce. Full yap. En üste kadar.
Kesinlikle sen çok güzel yapacaksın bunu.
Abi yanıyor mu bak fırına.
Ekin bence mühürleyip yap. 35 dakika yetmez yoksa.
Murat abi yapar bu işi ya. Eli lezzetli zaten.
Rahat olun.
Murat sen bunu yıllarca yaptın. Bütün futbolcuların en sevdiği yemekti.
Oh, kasap çıktı ortaya.
Ne olur ne olmaz bir göstereyim yalandan da.
Acaba testiyi fırına koymak bir avantaj sağlar mı?
Mesela.
Evet.
Sağlar evet, atacağım.
Şu an Murat mühürlemiyor. Mühürleme wok tavada yapılmaz zaten.
Bir de kızgın tavaya atılır.
Mühürleme wok tavada olmaz. Düz tavada olur. Izgarada olur ve şey.
Ya tamam da Batuhan, sonuçta çocuk şu an o işlemi yapmaya Yani.
O kadar miktarda olmaz. Tabii bir şeyler yapmaya çalışıyor.
Murat, kırık parmakla teknik olarak seni zorlayacak bir yemek mi yoksa?
Zorluyor şef çünkü çok bıçak gerektiriyor, evet.
Onu da düşündün mü yani?
Ama şu anda yapmış olduğu bence büyük kahramanlık. Hani takımı için kırık parmakla zor alabilecek yemeklerden bir tanesini almış.
Yani görünüşte çok kolay olabilir. Aynı bir kavurma gibi görünebilir aslında ama yani gayet zor bir yemek yani.
Şu anda 2-1 öndesiniz. Eğer olur da sizde de aynı şey olabilir. 4'le öne geçerseniz Eda yarışmayacak. Mustafa sen de yarışmayacaksın. Niye en son Eda'yı seçtin Batuhan?
Yani şef aslında Eda tatlı istemiyor.
İstemedi.
Ama ben onu tatlıda daha başarılı olacağını düşünüyorum. Ondan dolayı Eda'yı seçtim. Tamamen tatlı yani yarışıp yarışmamasından dolayı değil, tatlıdan dolayı seçtim.
Komple testi kebabının nasıl olması gerektiğini Ekin'e ben tarif ettim. Hakim olduğum bir yemekti. Ben yapabilirdim. O da verilmedi. Ama Batuhan öyle karar verdi. Sorun değil, tatlı da yaparız.
Yani tatlıyı daha kalifiye yapacağını düşünüyorum.
Kalırsak.
Kalırsak.
Niye Mustafa'yı son seçtin Murat?
Böyle bir şey o zaman çok bir pasif kalıyor. Yani ben onu yapayım bunu yapayım istemiyor, hep geride duruyor. Biz de görev dağılımı yaptık, bir baktık ki Mustafa yok ortada. Dedik ki Mustafa sen de bunu yap baba, ne yapalım? Bari dedi ki çünkü biliyorsunuz ben elemede tatlıdan elendim, sakın bana tatlı vermeyin. Bizde de tatlı dedik, Mustafa bari sen yap dedi. Tamam baba ben yaparım, biz de verdik ona yani.
Gamsız Mustafa diyorsun.
Yok yok, alakası yok şef, ben Mustafa'dan çok memnunum. Mustafa gayet iyi bana göre.
O kadar yeter Ekin, avuç içim kadar açacaksın sadece.
He ya, niye öyle yaptım bilmiyorum.
Tamam. Sert Ekin tamam Yeter, çok sert bir hamur.
yeter, yeter, yeter.
Çok sert olacak hamur zaten.
Bro tuzuna baktın mı? Çok doldurma.
Baba suyuna bakacağım, tuzu var mı yok mu? Yoksa tuzu suyuna atacağım, tuzu koyacağım içine bir daha da.
Tamam, süper.
Karıştırmayın aklımı, kurban olayım size ya.
Ekin su ver, su ver Ekin.
Şu anda 2-1 kırmızı takım önde. Bakalım mavi takım beraberliği sağlayacak mı? Kırmızı takım bir daha mı kazanacak?
Yan konuyor diye biliyorum. Dik koyacağına emin misiniz?
Tamam dik koymayacağım. Zaten fırına sığmaz.
Yan koyacak canım.
Dur.
Ağzını kapattı ya.
Burada çatlak olacak sanki ya.
Aynen süpersin.
Bravo.
Süpersin.
Evet arkadaşlar, şu anda kırmızı takım testi kebabını fırına koydu.
Bizimki zaten fırında.
Her iki takım da ürünlerini attı fırına.
Yarısını al, onun yarısını al. O çok fazla.
Murat sen Kapadokya deyince şey yapma, <laughs> çömlek
Anlamadım.
Çok iyisin Murat abi.
Kardeşim rahat olun, kırılacak bunlar.
hadi Murat'cığım, laf yetiştirirken hadi.
Hiç yaptınız mı? Beni sıkıntıya sokarsınız ya.
Evet arkadaşlar. Son 3 dakikanız. Bir bakalım fırınlarda durum nedir Murat? Kaynıyor mu? Aç bakalım.
Şef açayım da az geri çıkın da hamurun buharı vurmaz size.
Oo. Seninki ne durumda?
Vallahi benimki
Patlamadı değil mi yüksek ısıdan dolayı?
bir ufaktan bir şey attı, duman atıyor şu anda. Ekmeğin bir tarafı çatladı ama.
Bunun üstünde neredeyse bir tane de ekmek çıkmış.
Ben sizin için yaptım şey.
O yağ patlamamış değil mi?
Alttan sanki kaçırıyor gibi geldi bana ama bilmiyorum artık nereden patlamış.
Gayet güzel görüntüler var. Son 10 saniye. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Bravo.
Bravo. Her iki takım da zamanında bitirdi. Yani dış görüntüsü itibariyle hamurlar hiç çatlamamış, değil mi? Bu arada içinde kalmış. Bakalım kırınca ne olacak? Önce mavi takım kırıyor.
Hadi oğlum yanıltma beni, kırıl bakayım.
Dök bakalım. Vay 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 vay. Bravo. Tebrik ediyoruz.
Harika. Elini tak parmağına.
Evet, şimdi de kırmızı takım.
Diğer türlü. Ekmeğini biraz alsaydın.
Baksana ekmek yapmışlar işte.
Ama benden bak. Yardım edeyim.
Adam vallahi kırık parmakla senden iyi kırdı ha.
Harika.
Aa, aferin.
Oo.
Bravo. Of çok güzel bizimki.
Her iki takımı da tebrik ediyoruz arkadaşlar. Kırma işlemi de gerçekleşti. Tadalım.
Suyu çok önemli bunun.
Suyu 10 numara şef.
Murat, mutfakta tuz gibi bir şey var. Haberin var mı?
Tuz kullandım ben şef onu. Bayağı da kullandım hatta.
Sağ ol Murat.
Afiyet olsun.
Ekmek alır mıyız şef?
Hadi be. Ondan kötü bir şey olmaz herhalde şefim ya.
Tabii ki de. Sen ye ama.
Yok tam özür dilerim de hani ilk kırdık falan.
Tehlikeli.
Dedim ki Allah'ım inşallah testi parçası değil de kuzunun kemiği kalmıştır.
Yani bunlar da
İşte tam senin dediği gibi Mehmet Şef.
beni buluyor.
Şimdi ondan batarsam rezilliğe bak.
Benim dediğim gibi kırmadı ki. Şöyle tut dedim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
İşte kırmayı da özellikle istememizin sebeplerinden bir tanesi bu.
Belki kırdıktan sonra üstünden bir bakıp ayıklama yapabilirdi ama o anın stresiyle demek ki o da aklına gelmedi.
Evet arkadaşlar, biz kararımızı verdik. Öncelikle her iki takıma da, daha doğrusu her iki takım oyuncusuna da yemeği bizim istediğimiz şekilde yaptıkları için teşekkür ediyoruz.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun şef.
Şimdi öncelikle şundan başlamak isterim. Yemekle ilgili konuşmak istiyorum. Ekin, senin yemeğin rengiyle, tadıyla, tuzuyla, soğanıyla, sarımsağıyla gayet güzel.
Teşekkürler.
Aynı şekilde seninkinde de pişirme tekniği farklılığı olsa dahi seninki de güzel. Fakat bizim her zaman gastronomide dikkat ettiğimiz bir kural vardır. O da yenmeyen ürünün tabağa gelmesi ve bu ürünün insanlar yuttuğunda gırtlağını, herhangi bir yerini parçalayabilir.
Yenmeyen ürün tabakta olmaz.
Bu yüzden senin yemeğini değerlendiremiyorum.
Ben o parçayı gördüğüm an benim için zaten film bitti. Dedim ki Ekin sen kaybettin. Çünkü ne olursa olsun, ne kadar lezzetli olursa olsun o tabaktan o parça çıktı. Yapacak bir şey yok.
Bu demek oluyor ki Mavi takım Murat, siz kazandınız.
Teşekkür ederim şef.
İstediğiniz testi kebap hangisi diye sorarsanız kırmızı takımın testi kebabı.
Ekin'inki olabilir.
Kesin.
Rengiyle
Kesin.
Ama biz kurallar gereği yenilmeyecek herhangi bir ürünle karşılaştığımızda bunu değerlendirmeye alamıyoruz. Bu yüzden mavi takım Murat sen kazandın.
Sağ ol şef.
Bu durumda durum 2-2.
2-2. Mavi takım 2, kırmızı takım 2.
Tebrikler arkadaşlar. Diğer yemekte görüşürüz.
Sağ ol şef.
Görüşürüz.
Ben kazandım Ekin'e karşı ama yapmış olduğum hataları da gördüm. Mesela tuzunu az koymak gibi.
Ekin kazandın ama yapacak bir şey yok.
Tebrikler Ekin.
Kazanmış kadar olduk abi. Bence çok iyiydi.
Onlar hepimizin başına gelebilir.
Aynen, hepimizin başına gelebilir. İnsanlık hali.
Helal olsun.
Önemli olan kazanmaktı baba.
Aynen abi, önemli olan kazanmak.
Önemli olan kazanmaktı ve kazandık.